Merhaba sevgili seyirciler. Bugün biraz rafta gördüğümüz pek çok organik ürünlerin içerisinde kafa karmaşası olmaması için niye OTS'yi seçmeliyiz? Farklılık nedir? Bunlara biraz anlatmaya çalışacağız. Her şeyden önce OTS kimdir? Bunu kısaca bahsedeyim. OTS, organik yaşam felsefesi üzerine kurulmuş, 1985'lerde başlayan bir hikayenin bölümünde yer alan bir şirket. Tamamıyla organik gıdalar üzerine çalışan, organik ürün ticareti dışında herhangi bir kurulduğu günden bugüne kadar faaliyet göstermemiş. Daha da ilerisi şunu ifade edeyim. İnşallah hepiniz bir gün gelirsiniz, misafir olursunuz OTS'ye. OTS'nin ikramlarında da öğlen yemeklerinde bütün personel organik gıdalarla beslenir, organik çay içer. Dolayısıyla sadece ticaretini yapan değil, inandığını gerçekleştirmek için faaliyetlerini de bu doğrultuda yerine getiren bir şirket. Mutlaka diğer şirketlerde benzer davranışlar olabilir ama biz kendi şirketimizden, OTS'den bu şekilde bahsetmenin daha doğru olacağına inanıyoruz fark kılması açısından. Neden OTS'nin sertifikalı organik gıdalarını tüketmek gerekir? Şunu ifade edelim açıkçası. Biz klasik olacak ama kendi evimizde tüketmeyeceğimiz hiçbir ürünü hiçbir tüketiciyle paylaşmıyoruz. Organik olmanın birinci ilkesi bence tabii ki sertifikalı olması. Sertifikalı olmayan hiçbir ürün hiç kimsenin açıklamasıyla organik ifade edilemez. Ama sertifika yetmiyor. Organik beyond dedikleri, organik ötesi davranışları da sergilemeniz lazım. Bu ne? Organik ürettiğiniz ürünün öncelikle kaliteli olması gerekiyor. Yani konvansiyonel ürün kadar lezzetli, tatlı, hatta ondan daha iyi, sağlıklı olmanın ötesinde rengiyle, kokusuyla, paketiyle, ambalajıyla, ürünün içindeki, paketin içindeki ürünün kendisiyle her anlamda da kaliteli olması gerekiyor. Bunlar tüketici açısından tercih edilmede faktörler. Tüketicinin bilmediği asıl önemli olansa bu sertifikayı alırken sertifikayla yetinmiyoruz. Şirkete giren bütün ürünlerin mutlaka mutlaka TÜRKAK tarafından akredite olmuş laboratuvarlarda pestisit, kimyasal kalıntı analizleri yaptırtıyoruz. Fiziksel kalite değerleri analizi yaptırtıyoruz. Dolayısıyla ola ki bir şekilde nakliyede ya da paketlemede tedarikçi firma tarafından OTS'ye gelirken tarlada bir bulaşma da olabilir. Sertifikası olsa dahi ürün bir şekilde bulaşmış olabilir. Ya da bir zararlı böcek yumurtası, kalıntısı olabilir. Bu durumlarda o ürünleri işletmemize kabul etmiyoruz. Dolayısıyla her ürünün mutlaka ve mutlaka bir ilaç kalıntı analizi var. Organik sertifikasının yanında tercih nedeni, çünkü organik ürün tüketen tüketiciler çoğunlukla bunu ya bebeklerine ya hastalara, yaşlılara, dolayısıyla bir fiyat farkı vererek Satın aldıkları için bu fiyat farkının da karşılığını sağlıklarıyla karşılıyorlar. Bu nedenle de biz bu konuda hassasız. Analizler her şey değil mutlaka ama çok şey. Çünkü analizde kalıntı çıkarsa sizin sertifikanızın da bir anlamı olmuyor. Bazen bu tip eksiklikler, yanlışlıklar sistem içerisinde kendinden ortaya çıkabiliyor. OTS'nin diğerlerinden farklı kılan nokta bu.